Hey bro, ne tarafa gidiyoruz?
Bu seni ilgilendirmez ahbap.
Camı aç, öyle konuşalım. Camı aç!
Camı aç. Lanet arabanın üstü açık.
Camı aç!
Neden camı açayım?
Ama böyle havalı olmuyor ki, neyse.
Hey yavaş ol biraz, vites var orada.
Evet, görüyorum. Avokado yer misin?
Yemem de sen nereden buldun o kadar avokadoyu?
Göz hakkıdır, ağaçtan aldım.
2 kilo.
Lanet gözlerim büyük, ne yapayım?
Peki ya poşet?
Ağaca bağlıydı. Müzik falan yok mu arabada?
Var tabii, açarım serseri. Ne tarz dinliyorsun? Blues, jazz, jazz, blues.
Ney?
Avradın diyorum, ne tarz dinler?
Bak canını yakmak istemiyorum, o yüzden müziği aç.
Şu nasıl?
Parça kiralık helikopter kokuyor.
Haklısın bro, peki şu nasıl?
Bak Reyo buldum arabanın aynısını.
Logan Paul değil mi bu?
Logan Paul. Wow, sen nereden biliyorsun lan manyak?
Lan mı? Ayıp oluyor hocam.
Kusura bakma bro, bugün biraz gerginim.
Daha eğlenceli bir şeyler yok mu? Sonuçta jungle'dayız. Altımızda üstü açık bir araba var.
Elimde tam sana göre bir şey var.
Boy. Voya voyo.
Kim bunlar?
Voya
Ne dedin duyamıyorum.
Bu bitches'lar diyorum, kim?
voyo. Voya voyo.
Tanımıyor musun?
Yo, tanımıyorum ki.
Tanıyacaksın.
Boy. Voya voyo. Voya voyo. Voya voyo. Voya voyo. Voya voyo. Voya voyo. Fark atanlarız ve geride kaldınız. Bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Fark atanlarız ve geride kaldınız. Bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Gelme üstüme bir sal beni. Sen de ritme kaptır kendini. Beni yoran hayat sana yapar şeklini. Denemesen bozamazsın hiçbir zaman keyfimi. Kafalar dengim değil, alayı bencildi. Dokunduk devrildi, çözümün engel mi? İçerik rin tin tin, olaylar kim kim kim. Bir şarkı yaptım ve de 30 milyon dinlettim. Zaten kral biziz, rahatlıyız birkaç kat fazla sizden bakıyorum, iş güç olmuş bok atmak. Birbirine sallayıp da şekil yapan salaklar, yan yanayken birbirine güzel güzel yalanlar. Yalanlarla senaryolar yazanlar, ucuz videolarla ancak kendisini pazarlar. Şimdi konuştum ve yine kötü çocuk ben olacağım, umurumda değil. Zaten konuşsam da sen anlamayacaksın.
Fark atanlarız ve geride kaldınız. Bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Fark atanlarız ve geride kaldınız. Bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki
Arabayı sağa çek de bir bukleti arabanın önünde söyleyelim.
Ne diyorsun?
şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız.
Bir bukleti arabanın önünde söyleyelim.
Yenilendi piyasa ve biz kral olduk. Sonuç kim yalan oldu, kimini kapladı korku. Evet, küfretmeden mizah yaptım, bu olay oldu. Sizi teker teker indirdim, bu çok kolay oldu. Reis geriden geldi, dizinin üstünden geçti. Elinin tersine geldim ve sana dersini verdi. Ne oldu, sesini kestim, ensendeki nefestim. Bir rüzgardın, estim, bittin, destiniz geçti. Her duyduğunda geliyorsak aklına, bundan sonra varmalısın Nirvana'nın farkına. Çomak sokar piyasanın çarkına, seni ağlatmadım büyük annen hatırına. Sahte takipçiyle boş insanlar fame olur. Fazla uzun sürmez, birkaç güne kaybolur. Bu bir cinayet ve suç ortağım rehin olur. Ve şimdi oyun bitti artık game over. Fark atanlarız ve geride kaldınız. Bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Fark atanlarız ve geride kaldınız. Bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız.
Anladık ki bizi fazla kafaya da.